Birazdan sizlerle beraber Kayseri yağlamamıza başlayacağız. Herkese merhabalar. Saadet'in mutfağına hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber Kayseri yağlaması yapalım. Öncelikle hamurumu yoğuracağım. Bir miktar unum var. Süt, sıcak su, tuz, kuru veya yaş maya, iki yemek kaşığı sıvı yağ, bir yemek kaşığı şekerim var. Güzel bir hamur yoğuracağız. Öbür taraftan iç harcı için sıcak suyum, sıvı yağım, salçam, toz biber, karabiber, domates, soğan, biber ve kıymam var. Bunlarla da güzel bir sos hazırlayacağım. En üstüne de yoğurt, sarımsaklı yoğurt da olabilir, sade yoğurt da olabilir, hiç fark etmez. Hadi gelin beraber hamurumuzu yoğuralım. Güzel bir hamur yoğurduk. Orta yumuşaklıkta. İç harcını hazırlarken bu dinlenmeye dursun. Soğan ve biberlerimizi doğrayalım. Tavama aktarıyorum.
Biberlerimizi de doğradık. Onu da tavanın bir köşesine alıyorum.
Domateslerimizin kabuklarını soydum. Onları da küp küp incecik doğradım. Bütün malzemelerim hazır. Hadi gelin beraber başlayalım. Kayseri yağlaması için ocağımızın altını açtık. Soğanı ve biberi şöyle bir çay bardağı sıvı yağımızla kavuruyoruz. Soğanlarımız kavrulmaya başladı. İçerisine biber veya domates salçası bir yemek kaşığı. Kıymamı ekliyorum. Kırmızı toz biberim, karabiber, bir miktar tuz. Yeteri kadar kavruldu. Domateslerimi ekliyorum. Sıcak suyumu da ekliyorum. Sosum hazır. Bir beş dakika daha kavrulduğu zaman, domateslerimiz içinde eridiği zaman sos tamamdır. Şöyle. Hamurumuz mayalandı. Tavamızın büyüklüğünde bezeler haline getirelim. Sonra da açalım.
Tezgahımıza unumuzu serpiyoruz şöyle, hamurumuz yapışmasın diye. Tavamızın büyüklüğünde hamurumuzu açmaya başlıyoruz.
Isınan tavamın içerisine aktarıyorum arkadaşlar.
Hamurumuz göz göz oldu. Bu kadar kızarması yeterli. Ben diğer hamurları açmaya devam ediyorum arkadaşlar. Kayseri yağlamamızın hamuru iki taraflı pişti. Hemen şöyle kenara alıyorum. Diğer açtığım hamurları kızartmaya devam. Saadetciğim, ne yapıyorsun?
Test ediyorum, onaylıyorum. Ondan sonra biz biliyorsun.
Kayseri yağlamasının bütün malzemelerini hazırladık. Gelelim birleştirmeye. Hamurumuzu bu şekilde tutuyoruz. Uçlarını güzelce yediriyorum. Sonra tavama alıyorum. Şöyle her yerine gelecek şekilde ve ben bu şekilde devam ediyorum. Şöyle uçlarını batırıyorum çünkü kuru olmasın diye. Yumuşacık zaten, kırılma olmuyor farkındaysanız. Dilerseniz eldiven kullanabilirsiniz. Eğer bunları sabah erkenden yapıp bir kenara alabilirsiniz. Ve sonrasında bu şekilde tekrar e, kıyma harcını ısıtıp bu şekilde yaparsanız soğuk olmayacak arkadaşlar. Hem de pratik olmuş olacak. Şöyle en üst katını da sizinle beraber yapalım. Tekrar istedim. Tavamı elime alıyorum. Dilerseniz bu şekilde kesebilirsiniz. Kayseri yağlamamızı dörde böldüm. Dilerseniz bölmeyebilirsiniz. Tamamını kullanabilirsiniz. Kayseri yağlamamızı beğendiyseniz like atmayı, yorum yapmayı, Saadet'in kanalına abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Hoşça kalın.